Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni beta hakkında çıkış tarihleri falan sızdırıldı. Bugün tüm sızdırılmalarından toplayın. Benim tahminlerime her şeyi böyle detaylı bir şekilde anlatacağım size. Çünkü merak ediyorsunuz hocam. Beta'ya girenler, daha fazla oynamak isteyenler, hiç giremeyenler, yeni beta'ya girmek isteyenler falan bayağı herkes tekrar oyunu bekliyor yine. Tüm detaylardan en ince ayrıntısıyla bahsedeceğim. Merak etmeyin. Videoya başlamadan önce bir like bir yorum istiyorum arkadaşlar. Bak cidden attığınız like'lar, yorumlar çok önemli YouTube için, bizim için, kanalın önerilmesi için çok çok önemli. O yüzden bir like atmayı bir de yorum bırakmayı unutmayın hocam. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Zaten ben direkt kalp atıp cevap veriyorum. Valorant Mobile videolarını ve haberlerini kaçırmamak için de şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri özellikle tümü yapmayı unutmayın. Ekrana koyarım zaten kaç kişinin tümü yapıp yapmadığını. Bakın arkadaşlar şu an 1600 kişi falan tümü yapmış bildirimleri herhalde, yani tümü olarak açmış. Bu sayıyı böyle 5000'lere doğru yükseltmemiz lazım. Yani bu hafta şöyle bir 2000'i 3000'i geçsek çok iyi olacak. Zaten burayı genel olarak sürekli güncelleyeceğim. O yüzden tümü olarak açmayı unutmayın, etkinleştirmeyi unutmayın. Bu sayıyı bir sonraki videoya güncelleyeceğim. Bakalım kaç olacak. Neyse çok fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde şu haberleri sizlere bir paylaşayım hocam. Hemen geçiyoruz videoya. Dostlar ilk olarak buradan başlamak istiyorum. Bakın bura oyunun içindeki bir görsel. Zaten burayı daha önce Neon videosunda göstermiştim. Omen'la Neon geliyor videosunda burayı görmüştünüz. Bakın şu üstte şöyle bir yazı var. Sıralanmış sprint diyor. Her gün sabah saat 4'te yenilenen ödülleri kilidini açmak için sıralamaya katılın diyor. Hatta bu yazıyı daha net göstereyim şöyle. Bakın abi burada diyor ki faaliyet zamanı, yani bu oyun ödülleri veriyor. Günlük sabah 4'te bize oyun ödül veriyordu yani betanın içinde. Elmas gibi bir şey veriyordu. O verdiği elmaslarla da biz desen alabiliyorduk işte marketten. Bakın abi burada zaten faaliyet zamanı yazıyor. Bunların başlangıç bitiş tarihlerine bir dikkat edin sadece. Başlangıç tarihi 19 Eylül'de başladı bu oyunun günlük verdiği ödüller ve bitiş tarihi de yazıyor ki hocam 12 Aralık'ta bitecek diyor bu bak. Hatta 12 Aralık değil 9 Aralık'ta bitecek diyor. Biz zaten buradan yola çıkarak 9 Aralık'ta oyunun biteceğini düşünüyorduk. Yani betanın o yüzden Aralık'ta kapanacağını söylüyorduk abi. Çünkü burada böyle yazıyordu. Eğer oyunun 15 Ekim'de kapanacağını bilseydim, beni biliyorsunuz. Bir yıldır nasıl oyunun deli gibi videosunu attığımızı, haberlerin videosunu attığımızı biliyorsunuz. Yani oyunun 15 Ekim'de kapanacağını bilsem deli gibi <laughs> video çekeceğimi biliyorsunuz abi. Böyle bir şey bilmiyordum. Bunu bize 14 Ekim'de duyurdular. Yani biz de buradan yola çıkarak demiştik ki hocam oyun zaten Aralık'ta kapanacak. Günlük video çekeriz muhabbeti yapmıştık. Yani o yüzden Aralık diyorduk. Haberiniz olsun. Bu oyunun kendi yazdığı bir şey. Onun bir altını çizeyim. Şimdi dostlar 26 Ekim haberine geçmeden önce onu da göstereceğim ama şurada şöyle bir muhabbet var. Onu göstereyim size ben. Bakın burası oyunun resmi yazıları. Yani bunu kimse tweet olarak atmıyor. Bunların hepsi resmi yazı. Onu başta bir söylemek isterim yani. Bakın oyunun kendi sayfasında güncellemeler diye bir bölüm var. Şu güncellemeler yazıyor şurada. Bakın en üstte diyor ki abi sınırlı testimiz 15 Ekim saat 12'de sona ermiştir diyor. Bir sonraki test saati belirlenecektir diyor hocam. Bakın burada bir sonraki test diyor. Oyunun global geleceğini söyleyenler de var. Global videosu ayrı gelecek bu arada. Ama buradaki adamlar buraya test yazmış. Yani bir sonraki test saati belirlenecektir diyor. Bu arada bakın bunlar geriden paylaştıkları şeyler arkadaşlar. Haberiniz olsun bak. Hatta şu Haziran'da 5 Haziran'da sürüm numarası almış diyor oyun. Onun haberi verilmiş mesela şurada. Burada en eskiden en yeni paylaştıkları haberlere kadar geliyor böyle. Haberiniz olsun yani. Bakın en son paylaştıkları haber bu. 15 Ekim'de paylaşmışlar bunu zaten. 15 Ekim'de oyunu durdurduk diyor. Bir sonraki test saati belirlenecektir diyor. Buraya daha bir yazı eklenmemiş henüz.
Şimdi şurayı niye gösterdim size abi? En son paylaştıkları haberi niye gösterdim size? Bak buraya kendileri yazmış, bir sonraki test saati belirlenecektir diye. Bunu biz söylemiyoruz. Adamlar kendi söylemiş. Yani şimdi oyunun bu test kapandı işte, oyun globale gelecek. O yüzden kapattılar diye düşünenler var. Öyle düşünmeyin. Çünkü global için daha henüz hazır değil oyun. O yüzden bunu bir göstermek istedim yani. Haberiniz olsun. Bu yani henüz bu testi kapattılar, hadi globale çıkıyoruz muhabbeti yok. Onu bir söyleyeyim. Global videosu dediğim gibi ayrı gelecek zaten. Bakın zaten burada yine bir hatırlatma var. Riot Games'in resmi 5v5 taktiksel atış mobil oyunu Fearless Contract diyorlar bu arada arkadaşlar. Operation Surge diyen de var. Yani oyunun ismi Çin'de Fearless Contract diye de geçiyor. Haberiniz olsun yani bakın. Operation Surge de diyorlar. Yani Valorant Mobile demiyorlar anasını satayım bunlar. Niye böyle diyorlar anlamadım da. Oyunun global ismi Valorant Mobile olur büyük ihtimal. Neyse o kısmı geçelim. Burada da aynı haberi yapmışlar. Bak 15 Ekim 12'de kapandı diyor. Bir sonraki test zamanı belirlenecek. Bizi takip etmeye devam edin diyor. Yani burada açık betadan da bahsetmemişler. Globalden de bahsetmemişler. Sadece yazdıkları şey bir sonraki test zamanı belirlenecek. Şimdi şeyi soracaksınız abi, başlıkta işte 26 Ekim yazıyor. O nereden çıktı diyeceksiniz. Şimdi onu da hemen gösteriyorum abi. Bakın bu kaynak benim globalden görüştüğüm bir arkadaşım. Zaten daha önce bir sürü sohbet muhabbet oldu Discord üzerinden. O yüzden onun paylaştığı haberi sizlere paylaşacağım. De yazmış zaten Valorant Mobile söylenti uyarısı. Sonraki beta aşaması bekleniyor 26 Ekim. Büyük ihtimal QQ gruplarından veya WeChat resmi gruplardan sızan haber olabilir bu 26 Ekim abi. Haberiniz olsun. Yani resmi bir haber de olabilir. Kendisi de yazmış zaten, bakın dedikodu kazanı dönüyor. Valorant Mobile'in bir sonraki beta aşamasını 26 Ekim'de yayınlanacağını görebiliriz. Takım kurup aksiyona dönmeye hazır olun diyor. Şimdi dostlar şeyi soracaksınız abi, işte sence bu olay doğru mu? 26 Ekim'de gelebilir mi? Şimdi ben size olaylara bir küçük bir analiz edeyim. Beta çıktı. Beta'nın içine girenler de biliyor ki hani tek sorun MS olmasıydı. Onun dışında akıcılık problemi, işte FPS falan filan bu tarz problemlerimiz yoktu. Oyunu gayet güzel yapmışlar çünkü. Yani oyun sarıyordu hocam. Ciddi anlamda sarıyordu. Bir MS problemi vardı. Dediğim gibi onu da zaten biz globale geldiği zaman çözüleceğini biliyorduk. Yani beta sorunsuz bir şekilde devam ediyordu aslında. Niye bu betayı kapattılar? Aralıkta kapatacaklardı. Niye şimdi kapattılar? Ona bir gelelim. Dostlar oyun içi güncellemeler sürekli yapılıyor. Bug'lar kaldırılıyor. İşte onlar bunlar oluyor falan filan. Oyunun içinde güzel bir değişiklik veya büyük bir değişiklik olacak ki bu yüzden kapattılar bence betayı. Onu bir söylemek istiyorum öncelikle. Yani aklınızdan bir şunu çıkartın, işte bu betayı kapattılar, oyun direkt globale gelecek. Öyle bir şey yok abi, onu bir söyleyeyim. Yani öyle bir şey yapmayacaklar, onu bir söyleyeyim. Yani biz bunu zaten bir senedir tecrübe ettik. Adamlar en iyisini yapmak istiyor. Acele etmiyorlar. Sakin sakin yavaş yavaş hallediyorlar yani. Bu olay bu. Riot Games, Riot diyorum. Tencent bu şekilde çalışıyor abi. Hyperfront'un halini gördük zaten biliyorsunuz. Adamlar hızlı hızlı her şeyi çıkarttı. 500 tane harita, 500 tane ajan, ajan desenleri falan getirdiler. Hyperfront'u bilenler var mı bilmiyorum. Aralıkta kapanacağı duyurusu geldi yine. Yani Riot Games tarafı, yani Tencent tarafı biraz daha resmi çalışıyor böyle. Hemen işte desenleri göstereyim, oyunun ajanlarını göstereyim falan diye. Adamlar yavaş yavaş sakin sakin baba. O yüzden o global muhabbetini bir aklınızdan çıkarın. Hemen globale gelmeyecek. Ne zaman globale geleceği hakkında videoyu ayrı bir şekilde yapacağım.
Şimdi bu 26 Ekim haberi doğru mu? Şu şekilde doğru olabilir arkadaşlar. Bakın oyunda büyük bir değişiklik olacaksa yani büyük ihtimal şu Chamber Neon'lu Omen'ı bu sefer ekleyebilirler diye düşünüyoruz ama kesin değil. Büyük ihtimal oyun içi bir harita gelebilir veya onun dışında bir ajan majan bir şeyler ekleme olabilir. O yüzden büyük ihtimal kapattılar. Veya arkadaşlar yeni cihazları oyuna ekleyebilirler. Böyle bir muhabbetimiz de var biliyorsunuz. Hala cihazdan dolayı giremeyen, bizim ekipten de giremeyen çok fazla insan var abi. Yani büyük ihtimal bu betada en büyük şikayet cihazdan dolayı gelmiştir. Çünkü cihaza eklenmeyen kullanıcılar baya baya hani sövüyor dayı. Oynamak istiyorlar. Beta'ya seçilmişler. Hani onaylanmış WeChat UK hesapları var ama oyuna giremiyorlar. Bu cidden koyuyor insana. Ciddi anlamda koyar. Bana olsaydı bana da koyardı. Yalan yok. Cihaz eklemeleri de yapılabilir yeni beta için. Yani bunları bir 26 Ekim'e kadar hemen ekleyip çıkartabilirler. Yani bu 26 Ekim haberini bu yüzden doğru payını yüksek tutuyorum. Çünkü zaten betanın kapanması çok mantıksızdı. Durup dururken hani öyle aralık demişken kapatmaları bana da saçma geldi. Oyunun içinde demek ki bir değişiklik olacak ki o yüzden kapattılar abi. Durup dururken ben kapandığını düşünmüyorum yani. Zaten Çin'de çok fazla seviliyor. E-spor muhabbetlerine şimdiden girildi. Resmi bir takımlar falan oluşturuldu yani. İnsanlar oynayıp deneyimliyor. Ben de oynadıkça daha fazla hani kendimi geliştiriyordum. Bakın şu anda bu gördüğünüz gameplay mesela. Burada bile belki derseniz abi işte iyi oynuyorsun ama bu iyi oyunculuk değil abi. Hani bunun üstüne çok daha fazla koydum son gameplaylerimde. Oyunun gitgide joystick mantığına işte harita mantığına yavaştan böyle kavramaya başlamıştık. Ondan sonra oyun kapandı. Ya immoya doğru gidiyorduk anasını satayım. Oyun kapandı yani. O yüzden beta bu kadar kusursuz giderken adamlar işte oyunu kapattı. Tekrardan sessizliğe geçecekler. Asla böyle bir şey olmayacak. Biliyorsunuz böyle bir travmamız var. Yani oyunu Ocak ayından beri beklediğimiz için yine şey diyebilirsin işte kapattılar daha yine ses soluk yok. Merak etmeyin öyle bir şey olmayacak abi. En kısa zamanda ben tekrar bir beta açılacağını düşünüyorum. Yani dediğimiz gibi bu tarihte 26 Ekim olabilir. O yüzden bu videoyu bir yayınlamak istedim, yapmak istedim hocam. Yani haberler şu anlık bu. Şimdi 26 Ekim'de gelmeyince abi işte 26 dedin oyun çıkmadı falan muhabbeti yapanlar olabilir. %100 gelecek demiyorum zaten abi, bak bunu bir söyleyeyim. Yani %100 kesin çıkıyor demiyorum 26 Ekim'de. Sadece paylaşılan bir haber var. Ben de bunu paylaşıyorum. Oyunla ilgili zaten yeni olayları da merak ediyorsunuz. Bu yüzden bunu bir duyurmak istedim. Büyük ihtimal yeni beta gelince de işte Chamber'ı eklemiş olurlar. Neon'un Omen gelmiş olur. Yani Neon'u bilmiyorum ama Omen kesin gelecek. Yani bu zaten oyunda da gösterdik nasıl geleceğini. O aşağı depoya indik gösterdik hocam yani orada. Chamber'la Omen'ı ekleyebilirler abi, onu söyleyeyim. Onun dışında cihazlar eklenir bu 26 Ekim'de çıkacak olan beta'ya. Dediğim gibi bunlar kesin şeyler değil. Ama elimizdeki bilgilerle yürüttüğümüz tahminler abi. Neyse hocam, global çıkış tarihini de merak ediyorsunuz. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Çünkü yine söylentiler var. Bak Çin'de gelebilir, Çin'de gelebilir yakın zamanda diyenler de var. Paylaşılan haberler var. Ben kendi fikirlerimi size aktaracağım. Söyleyeceğim hepsini. Bununla ilgili ayrı bir video gelecek. Bu arada arkadaşlar normalde her gün video atan bir insanım. Bunu zaten biliyorsunuz. Her gün uzun video atarız yani. Bu garanti bizim kanal için. Zaten 1000 videoyu geçmiş kanal. Ama arkadaşlar şu anda beta kapalı olduğu için ve kanal boş kalmasın diye 2 günde bir video atıyorum. Yani muhabbetler bu kadar uzamaz ama şimdi 15-20 gün üst üste video atabilir miyim? Elimde o kadar içerik var. Ama beta belki bir ay sonra da gelebilir veya 2 ay sonra da gelebilir tekrar. Bu yani 2 ay kadar uzun sürmeyeceğini biliyoruz yeni betanın. Yani o kadar sessiz kalmazlar ama ben yine de işimi garantiye almak istiyorum. O yüzden bir gün video bir gün shorts atıyorum. Haberiniz olsun hocam. Bunu bir söylemek istiyorum yani.
Bunun duyurusunu yapmıştım Instagram'da ama bilmeyenler için söyleyeyim. Kanala şu an yeni beta açılana kadar bir gün video bir gün shorts gelecek. Çünkü ben 14 Ekim'den 15 Ekim saat geceye kadar çekebildiğim kadar biraz video çektim. Onları böyle 2 günde bir atıyorum yani. Elimde o kadar fazla video yok hocam, onu bir söyleyeyim. Neyse hocam, hatırlatmalarımızı yaptık kanal hakkında. Oyunla ilgili bu yeni beta haberini de verdim. Aklınızda yine bir soru kaldıysa onları yorumlarda sorun. Ben zaten elimden geldiğince tüm sorularınızı cevaplıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum hocam. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz kardeşim. Seviliyorsunuz.